Evet hocam, yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durmasın, gündemler değişmesin ve spekülasyonlar atılmasın. Bugün seninle birlikte daha önce biliyorsun buna benzer içeriklerimiz olmuştu ve bu sefer yine Türkiye'nin dört büyüklerinden birini konuk alacağız. Türkiye'nin futbol açısından şu an için iyi olmayan ama bir spor kulübü olarak çok başarılı olan Fenerbahçe'yi konuğumuz olarak alacağız. Ve Fenerbahçe'nin tarihine, kırılma anlarına, onu özel yapan şeylerine ve taraftarların hala hatırladığı, bazı taraftarların güçlükle hatırladığı, bazılarının ise kaçırdığı başarılara, tarihi olaylara değerlendirme yapacağız, dile getireceğiz ve onları tekrardan hatırlamaya çalışacağız. Hocam, herhangi bir yorumun var mı bu konsept hakkında?
Yani hocam Fenerbahçe'nin detayına, hayat hikayesine, başardıkları ve başaramadıkları her şeye bu videoda değineceğiz.
O zaman hocam başlayalım diyorum ve onun öncesinde hoş geldin diyorum.
Hoş buldum hocam, sen de hoş geldin. Başlayalım, söz sende.
Başlayalım hocam. Birinci bölümümüz hocam. Birinci bölümümüz kuruluş ve direniş. 1907 ve 1918 yıllarını konuk alacağız. Fenerbahçe 1907'de Ziya Songülen ve Aytullah Bey ve Necip Okaner tarafından Kadıköy'de kuruldu. O dönemde futbol İstanbul'da büyük ölçüde yabancıların kontrolünde ve Türk gençlerinin bu alanda yer alması oldukça zordu. Fenerbahçe bu durumda bir tepki ve direniş olarak doğdu. Sarı lacivert renkleri bilinçli bir şekilde seçildi ve kulüp kısa sürede Kadıköy halkının tamamı haline geldi. Fenerbahçe daha ilk yıllarda yalnızca bir spor kulübü değil, halkla bütünleşen bir yapı kurdu. Peki hocam, Fenerbahçe özel yapan şey halkla kurduğu bağ mı? Bence kesinlikle evet.
Ya her takımda bu geçerli bu arada. Ya Fenerbahçe'de bu arada hocam o 1907-18 dönemde daha Türkiye'nin olmadığı zamanlar, Osmanlı Devleti'nin olduğu zamanlar çok buhranlı bir dönemdi.
Evet.
İstanbul İngiltere'nin kontrolündeydi. Oralarda futbol oynayabilmek, futbol kurabilmek, halkla bağ kurabilmek çok büyük bir başarı. Fenerbahçe'de özel yapan şey halkla kurduğu bağdır hocam. Ki o bağı kurarsan yükselirsin. Ama Fenerbahçe'nin mottosu Galatasaray gibi öyle bir fikir üzerine kurulmadı.
Aslında o da var. Hani Türk gençlerinin bu alanda yer alması oldukça zor dedik. Ki Fenerbahçe bu durumda bir tepki ve direniş olarak doğdu dedik.
Fenerbahçe daha çok halkın takımı. Hep bu sloganla yollara çıkıyorlar. Fenerbahçe daha çok böyle insan toplayabilme gücüne sahip, direniş gücüne sahip.
Ki o dönemde kurulan bütün takımlarımız zaten bu mottoyla kurulmuş olmalılar.
Aynen öyle hocam. Kurulan özel bağ her zaman takımla halk arasında, halk demeyelim taraftarla takım arasında kurulan bağ her zaman en önemli detay.
Ki bence o zamanlarda günümüzde olan bu birbirini çekememe, kıskanma, fesatlık, biraz düşmanlık yoktu. Bence iki takım da bir dost içerisindeydi.
Bu düşmanlığı yapan hocam kim olduğunu biliyoruz, kimler.
Aslında biraz başkanların biraz aslında ortaya attığı ateşlemeler, sosyal medyanın gündeme getirdiği şeyler diyebiliriz.
Bunun başındakiler. Her sezon bir kişi şampiyon oluyor zaten. Yani böyle kavga etmeye gerek yok, zevkini çıkarmamız lazım.
Yani hocam aslında insanları kandırmak biraz kolay. Çünkü doğruluğu hiç kesin olmayan bir haber ortaya yayıp bunu biraz reklamlarsan, ön plana atarsan birbirine düşürürsün. Basit mantıkta. O zaman hocam bölüm 2'ye geliyoruz.
Tabii hocam, söz sende.
İşgal yılları ve Milli Duruş 1918-1923 yıllarını konuk alacağız. İstanbul'un işgal altında olduğu yıllarda Fenerbahçe Türk halkı için önemli bir moral kaynağı oldu. İşgal kuvvetlerinin takımlarına karşı alınan galibiyetler sahadaki sonuçların çok ötesinde anlamlar taşıdı. Fenerbahçe bu dönemde sadece futbol oynayan bir kulüp değil, milli duruşun sembollerinden biri haline geldi. Kulübün bu yıllardaki tavrı Fenerbahçe kimliğinin temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Peki hocam, bu dönem Fenerbahçe bir spor kulübünden fazlası yaptı mı? Bence kesinlikle.
Hocam Fenerbahçe'nin bir de o dönemde miydi? Tarihini tam hatırlamıyorum. İngilizlerle oynadığı bir maç vardı, kazanmıştı. Hamilton Kupası mıydı? İsmini tam hatırlayamıyorum şu an.
O hocam vallahi benim aklımda yok.
Çok eski bir kupa. Bir saniye.
Bakalım hemen hocam. Evet hocam baktım. 30 Haziran 1923 tarihinde İstanbul'da yayınlanan Vatan Gazetesi'nde Harrington Kupası'nın maçın haberi ve fotoğrafı yayınlanmış. Fenerbahçe'nin parlak bir galibiyeti olmuş. Kuvvetli İngiliz oyuncularından mürekkep muhtelif takımına 1'e karşı 2 sayıyla galip gelinmiş.
En az UEFA Kupası kadar önemli bir kupa hocam.
Hatırlıyorum.
Türkiye'nin zor dönemlerden geçtiği zamanlarda alınan bir kupa. Türkiye daha yeni cumhuriyeti ilan ettiği dönemde oynanmış ilk yılda.
Aslında hani askeri bir personelden ziyade aslında bu bir spor branşında bir savaş verilmiş diyebiliriz.
Bir de biliyorsun ki biz 100 yıl biraz önce Avrupa'dan bir 100 yıl geriden geliyoruz. Futbol olarak da o zaman İngilizler zirvedeydi ve bizim onları yenmemiz futbolu onlar buldu hocam.
İlk onlar da kuruldu diye hatırlıyorum. Galler'de falan. Bakın merak bu topu. Gora. <laughs> Bölüm 3'e geliyoruz hocam. Cumhuriyet ve kurumsallaşma 1923-1959 yıllarını konuk alacağız.
Tabii hocam.
Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Fenerbahçe daha planlı ve kurumsal bir yapıya geçti. Futbolun yanı sıra basketbol, kürek ve atletizm gibi branşlarda ciddi başarılar elde edildi. Bu çok branşlı yapı Fenerbahçe'nin Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden biri haline getirdi. İstanbul Ligi ve ulusal turnuvalarda kazanılan başarılar kulübün ülke çapında tanınmasını sağladı. 1959'da Süper Lig'in kurulmasıyla Fenerbahçe profesyonel kulüp futbolunun en önemli aktörlerinden birisi oldu. Peki hocam, Fenerbahçe'nin çok branşlı yapısı başarıyı mı getirdi?
Başarıyı getirdi. Şu an bile günümüzde tüm spor branşlarında dünyada en çok kazanılmış kupa Fenerbahçe'de milli olimpiyatları da katarsak sade basketbol değil hocam.
Ki basketbolu sadece ele alırsak.
Milliyet nasıl diyelim? Olimpiyatlar. Olimpiyatlarda her branşta Fenerbahçe'nin oyuncusu
Ben sadece basketbolu ele alırsak bile aslında hani ne kadar başarılı olduklarını söyleyebiliriz diyorum. Hani çünkü sadece futbol konusunda değil, bir de basketbolda da bir başarı var. Özellikle hani o Avrupa kupaları. O kupanın adı neydi?
her Euroleague 3 olabilir.
Yok, basketbolda alınan. Euro League. İki tane olması lazım. Üç mü oldu? İki tane.
Sayısı çok önemlidir. En az 2 tane aldılar hocam.
Hatta yakın zamanda bir tane daha kazanmışlardı.
Evet.
O yüzden hani iki diye hatırlıyorum. Yani ki Fenerbahçe'nin Galatasaray ve Beşiktaş'tan, Trabzonspor'dan ayıran en büyük özelliklerden birisi sadece futbol odaklı değil, spor odaklı bir takım olması.
Çünkü Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük spor kulübü hocam. Bu bence tartışmaya gerek yok. En büyük futbol kulübü Galatasaray ise en büyük kulübü de Fenerbahçe.
Kesinlikle. Dördüncü bölüme geçeceğiz hocam. Lig şampiyonlukları ve rekabet 1960-1980 yıllarını konuk alacağız. 1960 ve 70'li yıllarda Fenerbahçe'nin ligde güçlü bir kimlik kazandığı dönem oldu. Bu yıllarda kazanılan şampiyonluklar kulübün rekabet gücünü arttırdı. Ezeli rakipler sertleşti ve Türk futbolunun gündemi büyük ölçüde bu maçlar etrafında şekillendi. Fenerbahçe sahadaki başarılı olduğu kadar rekabet içinde rolleri de Türk futbolunun merkezinde yer aldı. Taraftar kitlesi bu dönemde ciddi biçimde büyüdü. Peki hocam, Fenerbahçe'yi büyüten şey sportif başarı mı, ezeli rekabetler mi? Bence ikisi orantılı.
Ya sportif başarı Fenerbahçe'yi büyüten, yücelten şey hocam. O zamanlarda İlk düşmanlık, ilk ezeli rekabet burada çıkmış hocam.
Düşmanlık ilk burada çıkmış hocam. <laughs>
Ama o şu anki dönem gibi o zaman düşmanlık yoktu hocam.
Olduğunu düşünmüyorum.
Sadece bir takım bir takımı yenemediğinde en fazla bir de hocam o zamanlar sosyal medya yoktu.
Dalga geçilmişti. Dalga geçilmiş.
O zamanlar
Okullarda falan. Nasıl yendik sizi?
sosyal medya o zaman olsaydı hocam şimdiki dönem gibi aynı şekilde yaşanırdı o dönemde.
Ya olabilir ama ben şu şekilde düşünüyorum. Biraz okullarda, iş yerlerinde dalga geçildiğini düşünüyorum. Nasıl yendik sizi falan filan.
Dayı, hocam
<laughs> Dayı.
ben hocama dayı diyorum normalde. Dayı Ezel'i izledikten sonra bana bu bulaştı hocam. <laughs> Dayı 5.
Ay. <laughs>
bölüme geçelim hocam.
5. bölüme geçelim hocam. Dalgalı yıllar ve sabır 1980-1998 yıllarını konuk alacağız. 1980'li ve 90'lı yıllarda Fenerbahçe'nin inişli çıkışlı bir geçiş oldu aslında. Büyük beklentilerle girilen sezonlar sık sık hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Avrupa Kupalarında istenilen başarılar gelmedi ancak bu dönemde Fenerbahçe'nin tarafı gücü azalmadı. Aksine daha da büyüdü. Kulüp sportif başarısızlıklara rağmen Türkiye'nin en çok konuşulan ve en çok takip edilen takımlarından biri olmayı sürdürdü. Peki hocam bu dönem Fenerbahçe'yi güçlendirdi mi yoksa yordu mu, yıprattı mı?
Hocam ne kadar yorulursan o kadar yükselirsin. Çalışmayana ekmek yok.
5 yemeden.
5 yemeden 6 atmayı öğrenemezsin hocam. 6 atamazsın, hayal kuramazsın yani hocam. Tabii ki Fenerbahçe'yi bu dönem güçlendirdi. Ne kadar güçlendirdiyse o kadar da yormuştur hocam.
O zaman hocam hiç hız kaybetmeden 6. bölüme geçeceğim. Aziz Yıldırım dönemi. İmparator <laughs> bu adam böyle duruyor sanki.
<laughs>
Döndüm şöyle dedim, bir döndüm böylesine.
Büyük başkana geliyoruz hocam. Ne kadar Galatasaraylı olsak da adama saygı duyuyoruz.
Büyük başkan hocam ben Aziz Yıldırım'ı çok seviyorum.
Çünkü bir takım için hapis yatmış. Belki de dünyada tek isim.
Evet, ben Fenerbahçe'nin kendisiyim.
Ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim diyor hocam. Adam doğru, adama çok haksızlık etti.
Evet, adam hapis yattı. Yetmedi. Kendi cebinden para verdi. Yine de bazen yaranamıyor biliyorsun hocam.
Yaranamıyorsun hocam.
Aziz Yıldırım dönemi 1998-2018 yıllarını konuk alacağız. Aziz Yıldırım Başkanı ile birlikte Fenerbahçe büyük yatırımların yapıldığı bir kulüp haline geldi. Stat yenilendi, tesisleşme arttı ve yüksek profilli transferler gerçekleştirildi. Süper Lig'de şampiyonluklar kazanıldı. Avrupa'da çeyrek final ve yarı final seviyeleri görüldü. Ancak bu dönemde aynı zamanda yoğun tartışmalar, krizler ve gerilimler de beraberinde getirdi. Fenerbahçe bu yıllarda sadece sportif değil, politik ve toplumsal yönleriyle gündemdeydi. Peki hocam, Aziz Yıldırım dönemi Fenerbahçe için ileri mi taşıdı?
Hocam Fenerbahçe'ye stat, gerek okul, Fenerbahçe Üniversitesi, Fenerbahçe Lisesi, gerek altyapı tesisleri, her şeyi Aziz Yıldırım yaptı. Gerek Fenerbahçe'ye katılan arsalar, Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan biraz ağır olabilir ama Fenerbahçe'yi bu duruma getiren Aziz Yıldırım hocam.
Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan aslında biraz olmuş. Şimdi
Mali <clears throat> hatta başarısızlıkları da var. Borç da bıraktı Fenerbahçe'den giderken ama insan hata yapmadan olmuyor hocam.
hocam bak, Aziz Yıldırım'ın öncesinde Fenerbahçe Fenerbahçe.
Evet.
Ama Fenerbahçe'yi bugün günümüzde taşıyabilecek konuma getiren, biraz da modernleşmesini sağlayan aslında Aziz Yıldırım dönemi diyebilirim.
Her branşa yayan, her branşta kaliteli sporcular yetiştiren bir spor kulübü yarattı hocam.
Yani biraz Fenerbahçe'nin o güçlü kimliğinin temelini sağlamlaştırdı diyebiliriz. Temelini attı demek ağır olur. Temelini sağlamlaştırdı ve daha geniş bir temel oluşturdu diyebiliriz. Eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa 7. kısmımıza geçeceğiz hocam.
Ben hatırlıyorum hocam, Fenerbahçe Aziz Yıldırım döneminde hocamın ligde çok yükseli kadrolar kuruyordu. Ben de o zamanlar maalesef maçları izlemek istemiyordum. Çünkü Galatasaray'ın 20 yıllık kazanamama serisi devam ediyordu. Çok dalga geçtiler benimle okulda.
Biraz aslında hocam Galatasaray ve Fenerbahçe rekabeti bu dönemlerde çıktı diyebiliriz. Hani o kindarlık biraz olmuş olabilir.
Evet.
Çünkü en yakın rakibine bu kadar fark atarsan huysuzlanma çıkacaktır. 7. kısma gelelim. Yeni dönem ve kimlik arayışı 1918-2022 yıllarını konuk alacağız. Aziz Yıldırım sonrası Fenerbahçe yeni bir yapılanma sürecine girdi. Yönetim değişti, umutlar arttı ancak sahadaki istikrar bir türlü sağlanamadı. Teknik direktör değişiklikleri ve plansız eleştiriler ön plana çıktı. Plansızlık eleştirileri ön plana çıkardı. Taraftar sabırsızlandı. Buna rağmen kulüp mali ve kurumsal açıdan yeniden yapılanmaya çalıştı. Bu yıllar Fenerbahçe'nin için bir geçiş dönemi olarak değerlendirdi. Aslında günümüzde baktığımızda bu yıllar Fenerbahçe'nin çöküşünün atıldığı temeller olarak alınabilir. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu sistem miydi, sabır mıydı hocam?
Sabır hocam. Fenerbahçe taraftarı bence çok sabırlı. Ali Koç geldi. Ali Koç'u 2-3 senede gönder.
7 sene.
7 senede iç şampiyonluk, bir kupa.
Rakibe hediye edilen bir Süper Kupa, yapılan boş transferler ve Fenerbahçe neredeyse Süper Lig'de ilk devreyi küme düşme hattında tamamlayıp neredeyse düşüyordu hocam. Bu dönemde Fenerbahçe maalesef batışa ve yükselişe sürüklenemedi hocam.
Aslında Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım sonrası batış dönemi dibe çekildiği ve o temelin kırılma anlarını anlayabileceğimiz tarihler bu tarihler diyebiliriz hocam.
Batış dönemi.
Ve son kısmımıza geleceğiz. Bölüm 8'e geliyoruz hocam. 2022 ve 2025 gelecek adı altında açacağız bu konu başlığımızı.
Tabii hocam.
Son yıllarda Fenerbahçe'nin yeniden zirve oynayan bir takım olma hedefiyle yoluna devam etti. Kadro planlaması, genç oyuncular ve Avrupa hedefleri ön plana çıktı. Rekabet seviyesi her geçen yıl arttı. 2025'e gelindiğinde Fenerbahçe geçmiş gücünü yeniden yakalamaya çalışan, potansiyeli yüksek ama hala istikrar arayan bir kulüp konumuna geldi. Peki hocam Fenerbahçe için başarı mı önemli, istikrar mı?
Hocam bir tık artık şampiyonluk önemli Fenerbahçe için.
Evet.
Süper Lig şampiyonluğu hani 11-12 yıldır kazanılamayan bir şampiyonluk. Neredeyse Galatasaray'ın rekorunu egale edecekler. Artık Fenerbahçe taraftarı bir şampiyonluğu hak ediyor. Saadettin Saran ve Tedesco ile birlikte namağlup sezonu tamamladılar ve liderin 3 puan gerisindeler.
İlk devreyi.
İlk devreyi ve liderin 3 puan gerisindeler ve şampiyonun en büyük iki favorisinden birisi hocam.
Hocam Allah söyledi galiba sezon sonuna kadar namağlup gidecekler.
Geçen sezon Galatasaray'da öyleydi. Bir mağlubiyet almıştı. Zaten Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yenebilecek çok kulüp yok.
Denk düşerse.
Kocaelispor Galatasaray'ı denk düşürdü. Yani bir daha da 10 kere oynasa bir puan bile alamazlar.
Peki hocam Kocaeli mi daha büyük, Liverpool mu?
Liverpool. Kocaelispor hocam.
<laughs> O zaman hocam eklemek istediğin herhangi bir yorum yoksa geldiğin için teşekkür edeceğim.
Her şeyin detayına indik hocam. Elin havada kalmasın. Ben teşekkür ederim. Muazzam bir video oldu. Sen de iyi ki geldin. Her şeyin detayına kadar indik.
İndik.
Ne kadar Fenerbahçe'nin kuruluşundan bu zamana kadar gelsek de artık Fenerbahçe taraftarına şampiyonluk hediye edelim mi hocam burada?
İnşallah diyelim.
Biz buradan Fenerbahçe'ye bir şampiyonluk veriyoruz hocam.
İnşallah diyelim hocam. Öyle bir yetkimiz yok ama inşallah diyelim.
Çekilişle veriyoruz hocam. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Futbolda kalın.
Sporla kal.